Kent merkezinde lapa lapa yağan kara hasret kaldı. Ancak Konya'nın birçok ilçesi beyaza büründü. Kurak geçen kış mevsiminde gelen beyaz bereket yüzleri güldürdü. Bazı bölgelerde kar kalınlığı 20 santimetreyi geçti. Taşkent'te etkili olan yoğun kar yağışı sonrası ortaya bu görüntüler çıktı. Kar yağışının etkili olduğu noktalardan biri de Seydişehir-Antalya Karayolu'ydu. Konya'yı Antalya'ya bağlayan karayolunun 1825 rakımlı Alacabel mevkisinde aralıklarla devam eden kar yağışı zaman zaman şiddetini arttırıyor. Bölgede kar kalınlığı 20 santimetreyi geçerken fırtına ve tipi nedeniyle görüş mesafesi yer yer sıfıra kadar düşüyor. Karayolları ekipleri çok sayıda iş makinesiyle kar kürüme ve tuzlama çalışması yaparak yolun trafiğe açık tutulmasını sağlıyor. Marangozlar Kavşağı'ndaki polis uygulama noktasında ise çekici türü araçların geçişine izin verilmiyor. Bazı araçlar petrol istasyonları ve dinlenme tesislerinde bekletiliyor. Otomobillerinde kış lastiği ya da zincir bulunan araçların geçişine izin veren trafik ekipleri sürücüleri yol koşullarına ilişkin uyarıyor.